Bilim adamının kaleme aldığı şu kitap, Dünya Tarihi Atlası, kısaca bütün dünyanın tarihini 3 milyon yıl önceden alıp bugüne getiriyor. Bakın, bu kitap Times Yayıncılık adına 72 bilim adamı yazmış, kaleme almış, kendi toplumunu şey yapmıştır. Yani bu doğal olarak kendi toplumunu şey yapıyor. Her milletin tarihçileri anlatmaya çalışır. Ama tarafsız anlatma şeyine girince orada sakatlıklar doğuyor. Bakın şu iki sayfa, şu anda gösterdiğim şu iki sayfa, bakın bu 72 bilim adamı bu iki sayfadan taşıyor öbür sayfaya. Bunların elde ettikleri belge ve bilgilere göre az çok resmi tarihte anlatıyor. İşte bizim Türkçe, Türk müfredatını anlatan tarih kitabını, o da bu şeylerden yararlanarak, belgelerden yararlanarak yazıyor ama işine geldiği gibi yontuyor. Şimdi bu demin saydığım Sümerliler, Hetliler, Aluviler, Hurriler, Urartular, Sasaniler, Metler, Persler ve bugün konuştuğumuz, benim de içinde bir fert olarak Zaza halkı bu dili halen canlı olarak konuşuyor. Ama bu kitapta ve başka kaynaklarda, belgelerde bu kitabın şeyinde yazdığı gibi Anadolu mevzusu geldiği zaman işte Anadolu hakkında bilinen ilk halkı Proto-Hattililer veya Hetler diyor. Bu Sümer kaynaklarında Uhet diye geçer. Yani tabletlerinde, çivi yazılı tabletlerinde, kil tabletlerinde Uhet diye geçer. Anadolu kısmı, yani Anadolu coğrafyası burada söz konusu olduğu zaman diyor ki bu bölgenin, bu coğrafyanın en eski halkı, bilinen en eski halkı Hetler veya Hattililer, düzeltiyorum, Proto-Hattililer diyor. Nokta.
Ben demiyorum. Ben araştırmalar sonucunda bunu yakalayan ilk kişiyim. Çünkü ana dilim bu. Bu kelime benim günlük konuştuğum bir kelimedir dilimde. Bakın kendi dilimde ve o kadar çok da kullanılıyor ki. Yani yönlerimi belirtmem için heto rast diyorum. Yani sağ tarafımı gösteriyorum. Diyorum ki heto rast. Bak het dedim. Heto çep, sol. Hetê corî, yukarı, yani taraf. Hetê cêrî, aşağı taraf. Hetê pey, arka taraf. Hetê verî, ön taraf. Bakın bu sözcüklerin hepsi olmasa da birçoğu Sümerliler, Hititler, Hurriler, çünkü Hurriler de yine bunlarda da çok kullanılan bir dil. Perslerde, yani Sasanilerde birçok demin saydığım Anadolu halkı, özellikle Aluviler ve Hetler, Sümerler. Tabi Sümerler kendine Sümer demiyor. Araştırma sonucunda bu kitaba göre orayı ilk keşfedenler 1876'da en eski halk kültü ortaya çıkıyor. Bunlara Sümerler diyor. Ama onlar kendi tabletlerinde Lu, Lu. Aluviler kendisine Aluvi. Hurriler Hurri. Hetler, Hetler de kendi ana vatanında bugünkü İç Anadolu bölgesinin güney yarısında ortaya çıkıyorlar. Bakın en eski halk diyor ama. Korkunç bir şey. Çivi yazılı tablette, Sümer tabletlerinde yazısız dönemde buraya demek ki bu İç Anadolu'nun o güney yarısına Het deniliyormuş demek ki. Aynı zamanda bu Anadolu'nun da ilk ismi. Bakın bunlar hepsi nokta, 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 nokta. Her söylediğim cümle nokta dediğim zaman bunlar siz bilmiyordunuz. Veya kürsü başkanları bilenler mutlaka, ben nasıl araştırmışsam o da biliyor ama bulmuştur mutlaka, bulanlar var. Fakat bu sefer Zazaca bilmediği için bunun bir anlam taşıdığını düşünmemiş olmalılar ki veya maksatlı olarak söylememiş olmalılar ki bugüne kadar bu bilgiler saklanmıştır. Nereden, neden gerekmiştir bu? Bakın dikkat ederseniz en büyük ipucu şudur.
3 milyon yıldan bu yana insanlık tarihini bu kitapta belgeliyorlarsa araştırmalarda, sonuçta da Anadolu'nun en eski halkının da Proto-Hattililer deniliyor. Ama bir bakıyoruz ki yani tarihte Hattililer hakkında 4 tane cümle var. Bu tarihte de aynı şekilde. Dilleri bilinmiyor. Nokta. Kökenleri bilinmiyor. Nokta. Nereden geldikleri bilinmiyor. Nokta. İnançları bilinmiyor. Nokta. Hayda. Şimdi burada kapı açıldı. Buradan soruyorum bütün ordinaryuslara, bu konuda kafa yoran herkese. Yani oradan ordinaryus diyorum. Sayın ordinaryuslardan bir zamanımızda bir sürü kişi ordinaryus. Tarih kürsüsü başkanları veya ordinaryus profları ne olacak? Şimdi ben diyorum ki Anadolu'nun İskender'den önce kim vardı? Çünkü İskender geldi, savaştı. Çanakkale'den bu tarafa geçerken Boğaz'dan orada savaş yaptı. Orada diyor ki İskender girdi, burada Granikos Savaşı yapıldı. Orada yendi, ilerledi. Bu sefer geldi Tarsus dolaylarında savaştı. Ama karşısındaki halk kimdir bilinmiyor. Biz Makedonyalılar diyoruz tarih kitaplarımızda. Ama bunun karşısında kim vardı? Bir de Ninova yakınlarında savaşıyor. Boydan boya geçiyor. O da kitabında böyle, yani onun belgelerinde buranın kim olduğunu bilmiyor. Asya diyor. Küçük Asya. Persler ondan önce gitmişler. O da intikamını almak için doğuya sefere giriyor. Bakın, noktalar çoğaldı. Şimdi diyorum ki birincisi ordinarius profesörler, bu kürsü yani bu tarih bölümünün oradan ordinarius profesörleri. Proto-Hattililer kim? Het kelimesi ne demektir? Hatti kelimesi ne demektir? Etimologlara, dil bilimcilerine. Tabi Zazaca konuşanlar zaten biliyorlar. İşte dedim ya, heto rast, heto çep. Normal günlük şu anda ben birisi dese ki sen yani bir tanıdığım bir insan sordum. Nere, hangi taraflısın, yani Türkiye'den hangi bölgedesin desem nerelisin? O der ki işte ben Doğuluyum. Ha diyorum o zaman. Demek ki Türkiye'nin doğu tarafında diyorum. Şimdi Zazaca olarak konuşsak, tu sene het ra yena? Yani nereden geliyorsun? O da der ki ben işte doğuluyum. Ha, heto ve hetê hetî vame. Bakın dikkat edin. Türkçe konuşurken o kadar ana kök ana dilidir bu Zazaca. Bakın nokta. En büyük özelliği bu dilin kök ana dilidir. Bütün beyaz halkların, yani İngilizler Cermendir. İşte Ruslar Slav'dır. İşte efendim, İtalyanlar, Fransızlar Latindir. İşte Arap devletlerini biliyorsunuz. Arap'tır. Bakın dikkat edin. Bunların hepsinin, tabii Zazalar da söylersek, bunların hepsi beyaz. Hepsi beyaz. Şimdi o en eski halkı Proto-Hattililer diyen cümleyi kafayı yoralım, kapı açalım.
Yok, bize çocukların bize hiçbir zaman ne çocuklar bir marka bir şey istedi bizden, ne biz tam ihtiyaçların hepsini alıyorsak, ya öyle şey olduğu zaman, ama ne bir gün zorladılar, marka bir şey aldılar, ne bir gün bizden bir harçlık istediler. Ne de bir gün harçlık, evet, ne bir gün harçlık istediler, ne bir gün harçlık istediler. Fiyat 400 lirasıyla, 400 lirasıyla hem evde kalıyordum, hem arkadaşımla evinde kalıyordu, beraber kalıyorlardı. O üniversite okuyunca hem de o diğerlerini de kendine göre arttırıyordu. Ha. Fiyat arttırıyordu, 400 liradan bir de para arttırıyordu. Besim de zaten küçük yaştan beri çalışıyor. Daniela, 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 diyorum, diğerleri bana yok, ben aç değilim diyor. Aynı odada oyun oynuyor, bir aynı odada annesine benziyor.
Evet dostlar, iyi akşamlar. Ben Bünyamin Yıldız.
Ne yapsın, fakir adam diyor.
İyi akşamlar. Ben Bünyamin Yıldız.
Fransa'dan daha pahalı.
İyi akşamlar. Ben Bünyamin Yıldız. Dostlar, iyi akşamlar. Araştırmacı, tarih.
Ses gitti.
Saatine göre çalışıyorlar ya. Saat üzeri çalışıyorlar. Kaç olunca saat olunca iş yaptı. Ama şimdi daha fazla olmuş bunlar.
32 lira az değil.
Ama kaç olan diyor. Şimdi bilmiyorum kaç lira ama kaç olan öyleydi. Şimdi fazlalaşmış. Burada bir pahalı oldu ya. Mutlaka da yükselmiş.
Dostlar, iyi akşamlar. Ben Bünyamin Yıldız. Araştırmacı, tarih, daha doğrusu Neolitik dönem tarih araştırmacısı ve yazarıyım. Bugün 10 Ocak 2025, bu şekilde kayda geçsin.
Efendim, ben 10 sene önce araştırmalara başladım. 8 sene tümüyle tarih konusunda, zaten emekli öğretmenim, aynı sosyal bilgiler öğretmeniyim. Dolayısıyla kişiyim. Çünkü ana dilim bu. Bu Anadolu'nun İskender'den önce kim vardı? Çünkü İskender geldi, savaştı. Çanakkale'den bu tarafa geçerken Boğaz'dan orada savaş yaptı. Orada diyor ki İskender girdi, burada Granikos Savaşı yapıldı. Orada yendi, ilerledi. Bu sefer geldi Tarsus dolaylarında savaştı. Ama karşısındaki halk kimdir bilinmiyor. Biz Makedonyalılar diyoruz tarih kitaplarımızda. Ama bunun karşısında kim vardı? Bir de Ninova yakınlarında savaşıyor. Boydan boya geçiyor.
Dönem.
O da kitabında yani onun belgelerinde buranın kim olduğunu bilmiyor.
Acısı
Asya diyor. Küçük Asya.
Bir kelimedir dilinde.
Persler ondan önce gitmişler. O da intikamını almak için doğuya sefere giriyor. Bakın, noktalar çoğaldı. Şimdi diyorum ki birincisi ordinarius profesörler, bu kürsü yani bu tarih bölümünün oradan ordinarius profesörleri. Proto-Hattililer kim? Het kelimesi ne demektir? Hatti kelimesi ne demektir? Etimologlara, dil bilimcilerine. Tabi Zazaca konuşanlar zaten biliyorlar. İşte dedim ya, heto rast, heto çep. Normal günlük şu anda ben birisi dese ki sen yani bir tanıdığım bir insan